Unutmak için adını, sana koştum her adımı, siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anıları. En sevdiğimde gidermiş, güvendiğimde aşk bitermiş. Böyleyse mutlu sonlar gerçek değil bir hayalmiş. Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel.
Zorunlu olmasa hemen yapmayı bırakacağın şey nedir?
Yaşamak.
Azaldım ben gözlerinden, hayatım sazan altı. Bir gülüşün ve bakışın son gidişin can aldı. Ben bu şehri terk ederim, sokağında adım kaldı. Ahmet Kaya misali şehrime bombalar yağdı.
Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin. Ruhum sana kanmam diyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor.
Bana kaç kere ağladın baba?
Beni niye sevmedin baba?
Anne, babam beni niye sevmiyor?
Beni niye sevmiyorsun baba?
Sen yoktun baba, sen yoktun.
Beni niçin hiç sevmedin baba?
Dünyayı sevgisiz büyüyen insanların savaşları mahvetti.
Artık her şey için çok geç. Yüzleş, zaten sayılı günlerim kalmış üç beş.
Sana başka sözüm yok bu alem içinde. Bir alemsin şaşkın sen alem içinde. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Oğlum sen ayakkabı tamircisisin. Hiç zengin bir kız ayakkabı tamircisine bakar mı? Bakmaz. Fakirin aşkı bakıştır amına koyayım.
Düştü birden aklımdan geçmişim geri yer altına. Delirip küfretmeyi istemezdim birden aslında. Hep dedim bir evim olsun lan teras katı. Şimdi sahip oldum yıpranarak bak suratıma. Öğütlerin gereksiz, sevişmedim savaştım. Onlar hep yanaştı, ben beyaz bir sayfa açtım en gıcırdan. Uzak durmadım maddeden, koynuma da sokmadım. Sizi iki yüzlü sanardım, üçü gördüm şoktayım.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu. Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak, nakavt olursan çok sakat. Mücadeleyle geçen hayatta son round. Kazanmak herkes ister, ne istediğini bilmektir önemlisi. Var mı listen, hayallerin, hırsın, cesaretin. Sabır selametimse intikam felaketimdir.
Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de ağlatacak. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Kırmızı gözler özler seni, gece uyutmaz özlem beni. Dön desem bana döner miyim, hiç gururumdan vazgeçer miyim? Sanmam, beklerim seni bundan hiç usanmam. Koşuşturup hep yavaşlasam ya sana rağmen hiç bırakmasam. Geç otur karşıma anlat, korkma yüzleş benimle. Bilirsin kıyamazdım sana, oturup da bakmadın hiç bana. Zorlama kızım sen yüzsüzsün, aşkımı bize sen küstürdün. Düşüşteyim ama güçlüyüm baba, benden sonraki sürünsün.
Tek bir şans vermedi abi bana.
Oğlum, insan sevdiği adama şans verir. Sevdiği adama. Anladın mı?
Kan damladı gözlerimden, alışmışım görmedin mi? Karanlığa boğuldum, ay ışığım dönmedin mi? Al bu kalbi, kalbine et bir sefer nakış. Rabbim vermesin devanı, o nasıl bir